Oyun dünyasından hepinize merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda gördüğünüz gibi bugün kupa kasma videosu gelecek dedim ve kupa kasma videosu geliyor. En düşük karakterim. Ben Bo'yu yapacağım. Oo kardeşim yürü git. Evet arkadaşlar, bugün Bo'yu ne yapacağız biliyor musunuz? on beş rütbe kadar on beş rütbe yapana kadar oynayacağız arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olup ve yandaki zil tuşunu patlatmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve lafı daha çok uzatmadan hemen başlayalım mı? Tabii ki de başlamayalım. Tek hesaplaşmada oynayacağım tabii ki. Başladık şu an. Sizden bomba bir beğeni bekliyorum. beş like bekliyorum sizden. beş like bile gelmiyor. O yüzden beş like istiyorum. Yani atarsanız da Allah sizden bin lira, bin kat razı olsun. Şu an internet sıkıntısı var. Çekmiyor. Güzel çekmiyor. Biraz oyun donabilir ama sıkıntı yok. Biz oynarız oyunumuzu. Arkadaşlar yeni banyo yaptım. Tıraştan geldim. Fotomu paylaşmamı istiyorsanız like atıp abone olun. Lan siktir git. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar Ramazan'da oruç tutacak mısınız ve kaç gün tutacaksınız? Yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ana bu öldürür abi bizi. Öldüremez tabii oğlum. Sen kimi öldürüyorsun? Ayaz Baba bin dokuz yüz beş kimse, kimse öldüremez. Adam olun ha. Bak zero bot. Arkadaşlar bu hep bana denk geliyor. Hep bana denk geliyor. Yani öbür bir, bir önceki maçımda bile denk gelmişti yani. Öyle düşünün de adam nerede? Ha geldi. Böyle sağ sol yaparak gidince adam geliyor. Kaçma. Vada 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 vada. Lan kaçma. Vurdu. Adam ne kaçtı? Adamın işi full kaçmaktı arkadaşlar. Çıkış diyoruz. Ender, Ender, Ender. Arkadaşlar öbür hesabıma, yani kendi hesabıma bakın göstereceğim. Hadi B T'ye efsaneviden Angelo ve bir, bir şey e, dükkana bir tane efsanevi gelmiş. Bir dakika kala açtım. Ve bana birisinden bir tane günlük star hediyesinden dog verdi. Ve dükkandaki star hediyesinden de Angelo verdi.
Buradaki stratejisi açalım, bir şey verir mi? Neden? Çünkü o. Aa, aşamada sekiz savaş kazan. Ama oynayamıyorum ki. Keşke oynayabilsem. Arkadaşlar şimdi sıradaki oyunumuz savaş topu. Sonra full hesaplaşma oynayacağız on beş aşamana kadar. Elmas kapmaca oynamayacağım çünkü sevmedim mod. <laughs> Onun yerine e, kupa kap kupa ya bir tane mod gelmiş, onu oynayacağım. Veya elmas kapmaca oynayacağım arkadaşlar ya. Elmas kapmaca oynayasım geldi. Sizin için abone olup like atmayı unutmayın ve Kuzey Pro gol attı. <coughs> Hop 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 hop. Hepsini aldım. Hepsini ben alamamışım. Ben bir tane bile alamadım. Ulan oy, adam trick shot yaptı be. Bu maçımız da hemen bitmiş oldu. Çıkış diyoruz ve kupalı kaçış. Bu da yeni eklenmiş. Bütün oynarız. Sıradaki oyunumuz elmas kapmaca. Hemen başlayalım. Arkadaşlar bu videodan sonra ödev yapacağım. Bugün okula gitmedim. Bu video saat on ikide geliyor, haberiniz olsun. Saat on ikide çektim ben bu videoyu. Şaka şaka. Saat kaçta çektim? beşte çekiyorum bu videoyu ben. Lan! Bir kişi gitti. İki kişi gitmiş. Abo, abo. Arkadaşlar tiklerin bombası karışıyor. Wow. Piu. Arkadaşlar bunu bot oynuyor herhalde. Piu. Bala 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 bala. Arkadaşlar Rico yargı dağıtıyor bildiğimiz. Lan! Bici bici bici. Bici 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 bici. Anne! Aa, gitti lan. Abiciğim yapma. Benim elmaslarımı çaldı. Sen kimin elmaslarını çalarsın? Size dislike atıyorum. Çok boktan bir oyuncusunuz. Aha! Aldım. Geriye kaçın. Kaçmayın ya da biz korkusuz bir adamız. Bala bala balo. Bala bala balo. Bala bala balo. Bala bala balo. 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 Balo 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 bala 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 bala. Anam öldüm. Maç bitti ve kazandık. Eee, altı kişi öldürmüşüm ama yıldız oyuncu. O olmuş. Tik olmuş yani. Bakalım on beş yapalım. Yeni etkinlik gelmiş. Oha oğlum. Belle'nin kayaları. Şimdi temizlik haritası. Temizlik oynayacağız. Haritamız böyle.
Üst kredimizi alalım da. Başlayalım şimdi. Lafı daha çok uzatmayalım. Çünkü sen bir o neyse. Ben burada bir şey takmaya çalışıyorum maç başlayana kadar. Başlamış. Hemen bir basalım. Bas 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 bas. İlk puanı benim almam lazım. Ben alacağım o puanı. Alamadım. Lan. Piu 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 piu. Anam. Anam. Byron ultisini atarsa boç olduk kanka. Bulup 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 bulup. Yeah! Oynasana lan sekiz bit. <coughs> Ve iki puan kaldı kazanmaya. Lan yeah! Victory! Kazandık arkadaşlar. Kaç kişi öldürmüşüz? iki. on kademe oldu. beş kademe kaldı. Ender, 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 anca Ender. Sıradaki haritamız soygun ve haritamız böyle. Hemen başlat. Bakalım on beş rütbe yapabileceğiz mi arkadaşlar? İnşallah yapabiliriz. Tamam hadi başlayalım. Lan, lan git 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 git. Git ya. Adam canımı yedi yüz yirmi yaptı lan. Çüü. Şurada adam var, adam adam oğlum ne yapıyorsunuz? Siz nasıl oynuyorsunuz? Bok gibi adam vermiş bize. Oğlum ya bunun tareti oradan sıkıyor. Oğlum niye sıkmıyor? Kaybettik arkadaşlar. Maçı kaybettik. Hmm. Bu maç bitti arkadaşlar. Bu maç da böyle bitiyor. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Knockout'a geçeceğiz hemen. Yapacak bir şey yok.
Adamda kit var, hiçbir bok yapamıyor. Bao bao miau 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 bınt. Bala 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 bala. Ay anasını be. Bitti maç. Arkadaşlar nakavta falan hiç geçmeyi istemiyorum. Yenildik zaten. Uğur savaşıyor. Ben hemen bir çift hesaplaşmada on beş kademe yapmaya çalışacağım. İnşallah hemen yapabiliriz. Yoksa değil. Aa! Gidin kardeşim, gelmeyin. Gelmeyin. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar beleşik. <laughs> Arkadaşlar hep full evet diyerek oynayacağım. İnşallah on beş rütbeyi hemen yapabiliriz. Aldım ondan. Nasıl yapı? Arkadaşlar hemen hesaplaşmaya girdik lan. Bap bap bap. Çek beni adamsın sen. Gözlük attım. Hadi on bir olmadı ama evet diyemiyoruz. Neden? Çok kırdım ben Supercell Reis. on beş rütbe yapamasak da buraya kaçacağız. Ya! Başladık. Bici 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 bici. Oyun biraz kasabiliyor. <gasps> Ama bunlar beni yakın mesafede alır kanka. Wow! Bici. Blup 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 blup. Aha! Ultime gitmiş o da ulan. What the hell bro? Y V C. Allah. Şuraya attım. Burayı gösteriyor. Ama o yükü götürmüş. Aha burada. Boğa!
Aldık ve başarılı bir şekilde geçmiş durumdayız. yüz elli sekiz kupa. Çok az, çok minnacık bir şey kaldı. Aha, rütbe atladık işte kademe. Hadi bir efsanevi destansı. Hadi efsanevi. Ah be. Lan, ah. Altın Barley verdi. Koştu. Hemen kuşanalım. Nerede Barley? Lan Barley ya. Burada. Ama bende büyücü Barley var. Büyücü Barley daha iyi. Başladık. Hemen başladık arkadaşlar. Bu oyun on beş rütbe yapabileceğiz Allah'ın izniyle. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ama yakışıklı Gold bizi alabilir. on beş rütbe yapamayacağız gibi. on rütbeden başladık. Az rütbeden başladık. La na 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 na. Oğlum büyük alamadı. on saattir büyük almaya çalışıyor. Aa bak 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 bak. Oo, Gray. Ayıpsın kardeşim. Niye pusuyorsun? Ben nereden sıkıyorum, adam nereye bakıyor? Hayır! Hayır! Senden güzeli mi var? Ömrüm, ömrümde ömrüm. Ömrüm, ömrümde ömrüm, ömrüm, ömrümde. Lan! Niye? Ana. İkinci olduk. En azından kupa veriyor. on bir kademe olduk arkadaşlar. Bana Akıncı Boğa verseydin keşke Destansı Star Series. Arkadaşlar herhalde yapamayacağız. Yapamayacağız herhalde arkadaşlar. Evet, burada sona eriyor. Çünkü telefon almayacağım. Bu maçı da yapayım, telefon gidiyor. Yani alınacak ders yapma saatim.
Adamın canı üç yüz yetmiş bir öl. Lan! Ya! Bir tek atacak ki. Allah seni kahretmesin. Birazcık eğlenceli. Tamam mı? Şu görevleri bitirsem mi acaba? Hem star hediyesi alırım. Yes sir! Yes fucking! Ne ya? Hayır! Tek hesaplaşma başladı. Yo! Spike benim arkadaşımmış. He. Hop. Bidi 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 bidi. Lan! Kim benim? Lan. Lan! Ya! Adamsın. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Ee, hmm, bu Spike kimi öldürürse onun maskesi olmuyor. Bunu biliyor muydunuz? Bruh. Ananı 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 ananı. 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 İkisini de alacak bu ya. Bir tanesini saldı, ben alayım. Görevim var abi. Lan! Deret, deret. Bir efsanevini aldım be. Süper Ender. Destansiye yükseldi. iki yüz altı. Ona kadar yükselmiş. Oo, yirmi dokuz elmasımız oldu. Hemen şu Akıncı Boğu'yu bağlayalım. Akıncı Boğ. Sıfır elmas. Ender, süper Ender. Bastım. Bastım bastım bastım. Abi. Oğlum bir efsanevi ver be. Of. Ne şerefsiz bir oyun bu ya.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Maalesef on beş kademe yapamadık ama bir sonraki videoda on beşe kadar kasmı, kasacağız gene. Ve like atıp abone olmayı unutmayın. Son çağrım, son sözüm bu. Görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Like atıp da like atıp abone ol ve bildirim tuşunu patlatmayı da unutmayın. Oyun dünyası kaçar.